Bir ses seni çağırdığında tüm dünya sessizleşir mi sanıyorsun? Biri adını söyleyince hemen dönüp bakarsın, kalabalık bir kafedesin, sohbetler, gürültü, kahve makineleri ama bir anda biri senin adını söylüyor, Mert, tüm o sesler yok oluyor ve tak, kafanı çeviriyorsun. Nasıl yani? Bu kadar sesin içinde sadece adını mı seçtin? Bu duruma cocktailpartyeffect deniyor. Yani beyin binlerce sesi eleyip sadece seni ilgilendirenleri ayıklıyor. Ve en hassas olduğu şeylerden biri senin adın. Aslında beynin hep tetikte. Arka planda dev bir filtreleme sistemi çalışıyor. Seni hayatta tutmak için önemli kelimelere karşı uyanık, adın, yardım et, dikkat gibi sinyaller bu yüzden anında algılanır. Ama bazen de sıkıntılı oluyor tabii. Biri uzakta fısıltıyla adını söyler, anında şüphe moduna girersin. Beni mi çekiştiriyorlardı yoksa? Peki sen en son nerede adını duyup dönmüştün? Ve evet, sen miydin değil miydin?